Hazır mısın?
Evet.
Arkadaşlar bizim evimizin önüne iş makinesi gelmiş.
Evet.
Biz şimdi ona bakmaya gidiyoruz.
Arkadaşlar orada piyano var.
Yavaş inelim.
Arkadaşlar biz bakkala gidiyoruz.
Çabuk. Koş. Biz hem ekmek alacağız hem de oradaki iş makinesine bakacağız. Gördünüz mü kocaman.
Evet arkadaşlar. Nasıl geldi havaya?
Aa, önünü kapatalım. Önünü üşüme. Kapat önünü elinle. Böyle tut, böyle tut. Ha, hadi koş.
Aa, Zümra! Seni çok özledim.
<laughs> Zümra.
Yaşasın arkadaşım gelmiş.
Nasılsın? Tanımadı beni galiba. <laughs> Ne oldu? Benim bak, benim. Zümra. Zümra benim bak. Bak.
Zümra.
Tanıdın mı? Hadi koşun. Yavaş ama yavaş. Yavaş.
İş makinesi gelmiş.
Evet, oraya kocaman bir tane iş makinesi gelmiş.
Evet Zümra.
Biz onu çok merak ettik.
Aa! Aa! Aa kepçe!
Evet. Aa, gördün mü Esi?
Tavuk!
Kocaman tavuk gelmiş.
Tavuk! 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 Tavuk!
Tavuk var evet.
Hayır, yanına gidiyorlar.
Hayır, kovalamayın tavuğu. Siz nereye bindiniz? Gelin çabuk. Yoksa sizi götürürler. Ay ay çabuk gel gel, kaçalım kaçalım. Esi Esi yavaş yavaş hadi.
Gel Zümra bakkala gidelim.
Hadi koş. Aa Esi, orada da kepçe varmış, gördün mü?
Aa, hadi gidelim Zümra.
Hayır, oraya girmeyin girmeyin. Kızarlar, yürü hadi gidelim. Gidelim, ekmeğimizi alalım, mamamızı alalım.
Zümra bir şey diyeceğim. Bir de markette buldum.
Hadi bak. Aa tavuk. Yine tavuk burada Zümra, yine tavuk varmış. <laughs> Gitti, daştı daştı. Hadi koş.
Burada bekliyorum ben de.
Esi. Gördün mü kocaman iş makinesini?
Arkadaşlar bir yasak var, orayı kapatmışlar.
Evet, oraya girmek yasak. Oraya giremeyiz biz.
Evet.
Aha Zümra.
Geldim.
Esi, Zümra bakıyor bize. Bak. <laughs>
Gel. Gel biz buraya.
Hadi bakalım. Nasıl mutlu oldular Allah'ım. Dur şuradan geleyim. Kovalamak yok kediyi. Koşamıyor peşinize. Yavaş. Düşmediniz, tamam.
Gel.
Kürek var. Evet hadi gidelim hadi. Hadi bakalım. Yavaş yavaş. Bak yine biniyor. Esi binme Esi, hayır Zümra da biner annem. Tamam, onun üstü çıplak, üşüyecek soğuksa.
Zümra oyna.
Hadi. Zümra. <laughs> Seni. Esi. Hadi gidiyoruz, eve gidiyoruz.
Birazcık daha oynayalım.
Kahvaltı yapacağız. Bak onlar da kahvaltı yapacaklar hadi.
Hadi birazcık.
Oynayayım ben.
Hayır oynamak yok, eve gidecek anneciğim. Üşür üşür Zümra üşür, o daha bebek. Gelir misin? Arkadaşlar Esila ağlıyor. Neden ağlıyor biliyor musunuz? Al şekerlerini yerden. Ceza vereceğim. Esila onları almazsan çöpe atacağım.
Hayır.
Atarım. Tamam sen bilirsin. Yoksa çöpe atacağım. Oradaki sakızını da al. Sakızını almadın. Esila burada sakızı. Şurada. Al sakızını da çabuk. Al bakalım. Hadi koş.
Anne.
Biz şimdi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Evimize gideceğiz. Kahvaltımızı yaptıktan sonra...
Zümra görev yapıyor bakın.
Bay bay. Kahvaltımızı yaptıktan sonra Zümra bize gelecek. Ve biz Zümra ile video çekeceğiz. Hadi koş annem, seni görmesin. Seni gördüğü için eve girmiyormuş o. Onun montu yok. Üşür. Arkadaşlar biz şimdi videomuzu bitiriyoruz burada. Siz bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar video çekeceğiz. Hoşça kalın çocuklar. Hadi bakalım. Çık bakalım, çık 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 çık. Aferin sana. Koş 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 koş.
Anne. Hocam.